Artık bu tarafını çevirelim. Tebeşirli çekimi yapalım. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Burası da tebeşirli.
Aç aç.
Ha, tebeşirlerini açalım.
Hep gökkuşağı yapacağım. Hepsini aç.
İstersen şuradan bir yardım isteyelim. Deden açsın onu, olur mu? Ha, dedene götür. Götür dedene.
Dede.
Bu da yazı tahtamızın tebeşirli çizilmesi gereken yüzü. Torunum şimdi gelip burada çizimler yapacak sizler için arkadaşlar. Bakalım Neslişah Sultan neler çizecek? Hep beraber göreceğiz.
Bir
Açtı mı deden? Açtı mı?
değişti.
Tamam, kırılmış. Neyse. Onlar küçük tebeşirler. Ne renkler var içinde?
Mor,
Mor,
beyaz,
beyaz, bir de pembe.
bir de pembe, bu açık mor pembesi, bu da
Ha, biri açık mor, biri koyu mor.
su yeşili, bu da tırp, bu da portakal, bu da görünmez.
Su yeşili. Aferin sana. Aa, görünmez. Ne yapmaya çalışıyorsun? Aha, ne? Aa, bu sen misin? Büyük çizdiğine göre.
Hayır anneanne, bu Hello Kitty.
Ha, hele kötü. Anladım. Dilim dönmüyor ama söylemeye çalışıyorum. Hello Kitty'yi çok mu seviyorsun? Neslişah.
Ne?
Hello Kitty'yi çok mu seviyorsun?
Evet.
Bu da onun kulakları. Oo, çok güzel. Süsü de varmış ya. Sanırım Hello Kitty'nin şurasında bir fiyonk oluyordu. Değil mi?
Evet.
Yıldız mı var yanağında?
Hı hı. Diğer tarafında da kalp.
Kalp var. Oo, kolları da var. Çok güzelmiş.
Anne, aile babasını da yapalım.
Aile babasını mı yapacaksın?
Hı hı.
Yap bakalım aile babası.
Babası şöyle.
Babası evladından daha küçük, minnak kaldı.
<laughs>
Minnak kaldı.
Babası büyük ama uzaktan minik görünüyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha. Daha minik gözüküyor. Bilmiyordum.
Annesini de öyle yapacağım.
Annesini de küçük yapacağım.
Annesi uzaktan öyle görünecek.
Normalde büyük yani, değil mi?
Hı hı.
Oo, çok güzel.
Şimdi biz buraya geçeceğiz.
Nereye geçeceğiz?
Biz şimdi tebeşirin diğer tarafına geçeceğiz.
Onu istemiyorsan silebilirsin.
Sileceğim de şu kalemleri dizeyim. Hı.
Ne istersen silebilirsin. Anladın mı?
Aa, isterim.
Hmm.
Ne güzel siliyor böyle.
Güzel mi siliyor?
Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
E artık şimdi buraya ne yazmak istiyorsun?
Buraya Neslişah yazacağım.
Neslişah.
Yok yok, Defne Defne.
Defne. Tamam. Senin adın Defne olacak yani. Sen ismini beğenmiyor musun? Senin ismin çok güzel.
Hı hı.
Hı, beğenmiyorsun.
Hı hı.
Şimdi iki tane ismin var senin. Elmas Neslişah.
Hayır anneanne.
Hayır, tamam, kabul etmiyorsun, istemiyorsun. Ama o T, ha, o ne? O ne harfi?
Ne D N
Ha. <laughs> Bu kızlar, bu D'ymiş, bu da neymiş? Evet, görmeyeli bayağı bir evrim geçirmiş. Şimdi yaz bakalım. Evet. O neymiş?
A B
A. O da B. O güzelmiş. Evet.
B B B.
Ha, B, B. Ha, yarı İngilizce, yarı Türkçe. İyi. Güzel. O neymiş?
Da.
Sen Neslişah'ın N'sini biliyorsun. Neden yapmıyorsun?
Buraya yazdım. Buraya da yıldız çizeceğim.
Neslişah'ın N'sini biliyorsun. Yaz bakalım. Yaz.
Biliyorum da ama benim adım Defne.
Ha, senin adın Defne oldu. Öyle mi?
Hı hı.
Ama deden Defne ismini sevmiyor. Deden diyor ki benim kızımın adı güzel, Neslişah.
Hayır dedeciğim, dedem izin veriyor. O benim dedem.
De o <laughs> senin deden de ama Neslişah daha iyi değil mi?
I-ı.
İyi bakalım. Şimdi biz tahtanın tebeşirli tarafını da tanıttık.
Ben buraya bir daha yapmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun? Şimdi bay bay diyelim. Çünkü erken geldi kargo. Şimdi kahvaltı zamanı. Kahvaltı hazırlayacağız, tamam mı?
Bak.
Tamam, böyle çevirelim. Sen burayı yaparken ben de sana kahvaltı hazırlayayım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Bay bay diyoruz. Bay bay.
Bay bay diyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda diyelim, tamam mı?
Hı hı.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Amin.